Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda tekrardan profil puanlayacağız. Instagram'dan story attım ve bayağı bir arkadaş 90 bin kupa üstü puanlayacağım bu arada, onu söyleyeyim. 17 tane arkadaşlık isteği attı bu arada. Bayağı kişi vardı ama ben biraz aralarından seçtim çünkü video çok uzun oluyor diğer türlü. Bir de Semih abi falan da yorumladığı zaman ekstra ekstra uzuyor. Bu seriyi zaten çok seviyordunuz. Bayağıdır çekmiyordum, fırsatım olmuyordu. Ama sonunda çekmeye karar verdim. Bayağı da bir uzun süre çekmem sizin özlemenize de sebep oldu zaten. Hızlısından başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce de güzelinden bir like atarsanız çok mutlu olurum. Yanında da bir abone olursanız çok tatlı olur. Şöyle arkadaşlar, siz de en beğendiğiniz profili yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu arada. Şöyle Zekton'dan başlayalım. Yanımda bu arada Semih abi var abi. Sen de hoş geldin. Çok fazla konuştum başta ama.
<laughs> Hoş bulduk. Sıkıntı yok.
Zekton'la başlayalım arkadaşlar. Rekorunu 100K'ya çekmiş. Bence şu an zaten çoğu kişinin 100K üstü olması gerekiyor rekoru. Master olamamış. Master olması eksi bir puan. Eski takım solosu da düşük kalmış. Yani biraz oynasaydı iyi olurdu. 35'i de yok. Benim puan kırdığım şeyleri zaten az çok biliyorsunuz. 100.000 kupa olması güzel. Bence ideal bir kupa. Master olmasından bir puan kırarım. Takım solodan bir puan kıracağım ve 35'in olmamasından bir puan kıracağım. 3 ve 3'ü kupasına göre çok okey değil. Bana göre 10 üzerinden 5'lik bir hesap. Sen ne dedin abi?
Valla benim aklımdan da 5,5 geçiyordu. Beş buçuk diyeceğim.
Yani 5-5.5 arası. Çünkü 3 ve 3 az değil ama çok da değil. Bence kupasına göre biraz az hatta. Şöyle ikinci sırada Oxalt var. 113 bin kupaya kadar çıkmış. Kupası çok iyi. Master olması da iyi bence. Master okey. Şu an okey bir rank. Onun haricinde takım solosu yok. O kötü olmuş biraz. 2 puan oradan kırdım. 35 yok. Oradan da kırdım. 3 ve 3'ü fena değil bu arkadaşın. Ya yarım puan kırılacak derecede. Yani bu arkadaşa 6 falan verebilirim. Diğer arkadaşa kıyasla Master'ı var. Kupası falan daha iyi. Az çok aynı sayılır ama bu arkadaşa da ben 10 üzerinden 6 vereceğim.
Evet. Aynen 6 ideal.
Bu arada kayıt puanları da var ama onları çok umursamayacağım arkadaşlar. Bu arkadaş da 100.000 kupaya kadar kasmış. Şu an zaten sezon yeni sıfırlandığı için 93.000 kupada stack kalmış. Şu anki rankı Master. Önceden de 9000 puana kadar çıkmış. 3'ü 3'ü bence az. Master olması güzel. Kupası fena değil. 35'i yok ve eski aşamaları yok. 2 puan oradan kıracağım. 35 yok. Oradan puan kıracağım. Onun haricinde 3'ü 3 az bence. Oradan puan kırdım. Master iyi, kupası iyi. Kayıt puanı da güzel bir seviyede bence. Bu arkadaşa da ben 10 üzerinden 5.5 vereceğim. İlk arkadaşa 5 verdim. İkinciye 6 verdim. Bu arkadaş da 5.5'ta kalsın. Biraz 3'ü 3'ü düşük kalmış çünkü kupasına göre. Sen ne dedin abi?
Valla ben de 5,5 diyeceğim çünkü 3'ü 3'ü bayağı düşük, evet. Geri kalan her şey güzel ama.
Evet. 3 ve 3'ünüzü arttırmaya çalışın arkadaşlar. Sırada Hamza var arkadaşlar. 100.000 kupa yapmış bu arkadaş. Zaten büyük ihtimalle istek atan çoğu arkadaş 100.000 kupa yapmıştır diye düşünüyorum. Ama arkadaşın 3 ve 3 hani öyle böyle düşük değil. Hatta hani adamın hesaplaşma zaferi daha yüksek neredeyse. O yüzden buradan ben çok puan kıracağım.
Sanki oynamamış gibi.
35'i yok. 2022 hesabına göre güzel bir hesap ama 3 ve 3'ü dediğim gibi az. Takım solosu düşük. Yani 3 puan oradan kıracağım.
Mücadele zaferi 13 kalmış yani.
Aynen, mücadele zaferinden de puan kıracağım. Ya bu arkadaş bence ilk arkadaşa göre hesabından bir tık daha şey ilk arkadaşınkinden bir tık daha ona kıyasla bu arkadaş böyle bu arkadaşı da 5 vermeyi düşünüyorum ben. Hatta 4.5 olabilir çünkü mücadele zaferi de 13'te kalması biraz kötü olmuş. Ama ilerleyen zamanda daha gelişeceğini düşünüyorum.
Vallahi
Sen ne diyorsun abi?
3 ve 3 o kadar düşük ki yani. O yüzden 4,5 vereceğim. Yani fazla olsaydı bu hesap daha fazla kalırdı.
Evet. Evet. Ben de o civar vereceğim. Ama arttırırsan çok güzel olur hesabın. Zaten yeni başlamış sayılırsın. 3 sene olmuş da. Bu arkadaş 130 bin kupaya kadar çıkmış bu arada. 93 bin kupa şu anda. Kupan gayet okey ama kupana göre 3 ve 3'ün bence biraz az kalmış. En az bu kupaya göre bir 40-45K 3 ve 3'ün olsa çok güzel olurdu. Çünkü solo trio hesaplaşma zaferlerin çok yüksek kalmış. Şöyle 35'in var eskiden ama şeyleri yapmamışsın. Takım solon yok. Buradan 2 puan kıracağım. 35'in olmadığından puan kırmayacağım. 3 ve 3'ünden yarım puan kıracağım. Kupana göre biraz düşük kalmış. Yoksa 3 ve 3'ün gayet iyi. Kayıt puanlarının seviyesi bayağı iyi. Şu an büyük ihtimalle videoda verdiğim en yüksek puanlardan birini vereceğim. 10 üzerinden 7 vereceğim ben.
Valla tam içimden geçen de oydu zaten. Diğer hesaplara bakarak.
Evet, bence 7'lik bir hesap var.
İyi güzel. Aynen.
Sırada global var. 100 bin kupa olmamış bir arkadaş. Bence şu an düşük. Böyle bir hesapların bence 100 bin kupa olması gerekiyor. Buradan bir puan kırdım. Master olamamışsın. Master'dan da bir puan kıracağım. 3 ve 3'ün kupana göre aslında ideal ama 35K civarı olsaydı çok çok daha iyi olurdu bence. Bir tık yine az kalmış. Buradan sadece yarım puan kıracağım. 35'in yok. Eski takım rütbesini gizemli yapmışsın. Buradan yarım puan kıracağım sadece. Gizemli o kadar yüksek olmasa da çok düşük bir rankta değil çünkü. Yani şu an 35'in yok. 2 puan oradan gitti. Yarım puan oradan gitti. 2,5. 3 ve 3'ten 3, 4, 5. Yani 10 üzerinden 5 vereceğim. Bunun sebebi sana 100 bin kupa değilsin. Master'ın yok. 3'e 3'ün ortalama. Onun haricinde 35'in yok ve takım solo ben de şey. 10 üzerinden 5 vereceğim ben sana. Sen ne dedin abi?
Ben 5,5 diyorum. 5,5 iyi diyorum.
Antisocial Kit var. Bizim Doruk. 10.000 puana kadar çıkmış. Bu videodaki Master 2 ilk arkadaş. Gayet okey. Yani gayet gayet okey. Kupan gayet okey. 3 ve 3'ün yine okey ama bence 3 ve 3'ünün bir 40 bin olması lazım senin. 3 ve 3'ünden bir yarım puan kırabilirim. 35, 5 tane 35'in var, gayet okey. Onun haricinde takım solon düşük. 2 puan buradan kıracağım. Onun haricinde 3 ve 3'ün biraz düşük. 2.5 da oradan. 10 üzerinden 7.5 puan vereceğim ben. Bence önceki hesaptan çok daha iyiydi.
7,5 aynen. 7,5.
7.5 vereceğim 10 üzerinden. Dominic Toretto var. Şu anki rankı elmas, 100 bin kupa olamamış. 3 ve 3'ü biraz düşük kalmış ama kaç hesabı? 2020 hesabına göre biraz düşük kalmışsın. 35'in yok. Eski takım rütben yok. Solo rütben yok. Mücadele zaferini 15 yapmışsın. Ama 3 ve 3'ün düşük. Master'ın düşük ve kupan düşük. Yani aslında profilin o kadar kötü değil ama diğer arkadaşlara kıyasla bir tık düşük kalan şeylerin olmuş. Ben o yüzden 10 üzerinden tekrardan 4.5 vereceğim sana. Çünkü birkaç tane eksiğin var.
Kerem'in dediği gibi.
Evet. Doğru. Ben o yüzden 4 vereceğim ya. Diğer arkadaşlar ayıp olmasın.
Yani şu an şu an tek hedefin 100 bin kupa olup Master ve 3 ve 3 oynamak olsun. Bunları yaparsan çok çok daha iyi olur hesabın.
Evet.
Diğer sırada 100 bin kupa başka bir arkadaş var. 100 bin kupa dediğim gibi okey zaten. 3 ve 3 olarak okey ama ortalamanın bir tık altında kalmış. Daha doğrusu ortalama sayılır. 35 bin civarı olsa bence 100 bin kupa birinin bir 35 bine yakın 3 ve 3 olması gerekiyor. Oradan bir yarım puanını kıracağım.
Evet.
Master olmadığın için bir puan kıracağım. 35'in yok. Takım solon yok. O yüzden bir 4,5 puan kıracağım. Bence 10 üzerinden 5,5'luk bir hesap diye geldim.
5 diyeceğim ben de.
Semih abi de 5 dedi. UNS Ömer 101 bin kupa olmuş. Master'ı var. 3'ü 3'ü çok çok düşük kalmış. Yani ortalama değil bu. Direkt yani 35K bayağı bir eksi var. Bir puan kıracağım oradan. 35'in olması güzel 2021 hesabına göre. Solo rütben de gizemli bir olmuş. O zaman da oynayıp solo yapman, gizemli bir yapman bence güzel. Buradan bir puan kıracağım. Solo'dan da yarım puan kıracağım. 1,5 puanın gitti. 3'ü 3'ün düşük. Buradan bir puan kıracağım direkt. 2,5 puanın gitti. Onun haricinde çok bir eksik yok ama diğer arkadaşa göre bir tık daha düşük kalmış. 3'ü 3'ün falan. 7,5 demek isterdim ama ben 10 üzerinden direkt 7 vermek istiyorum.
Ben 7 biraz fazla kaçar diye düşünüyorum. 6 diyeceğim.
Yani 6,5 okeydir, tam ortası. Cyrox var. 91 bin kupa, 100 bin kupada olmuş. Şu anki rank Master. Önceden de 8500 puana kadar çıkmış. Dediğim gibi 3 ve 3'ü düşük, 35'i yok. Eski solo dürbeli de yok. 4 puan buradan gitti. 3 ve 3'ü ile birlikte. Kupası yine ortalama bence. 10 üzerinden 6'lık bir hesap gibi duruyor şu anlık.
Vallahi 3'e 3 bayağı düşük. Solo diyor, trio yüksek.
3 ve 3'ü fazla düşük kalmış.
Ben 5 diyeceğim yani.
Hatta aynen 5.5'luk bile olabilir ama ben 6 verdim. Sponge var arkadaşlar sırada. Önceden Master olup 9050 Elo'ya kadar çıkmış. 101 bin kupa. 3'ü 3 yine çok düşük. 35'i yok. Eski Power League'leri yok. Onlar kötü olmuş. 4 puan zaten kafadan oradan gidiyor. Onun haricinde 2019 hesabına göre bir tık 3'ü 3'ü çok çok düşük kalmış. Yani önceki hesaplardan da düşük. Ben bu arkadaşa 10 üzerinden 5.5 vereceğim.
Vallahi ben buna da 5 vereceğim. Düşük kalmış bayağı. Hesabı güzel aslında ama 3'e 3'ü bayağı düşük.
Evet evet. 3 ve 3 oynayın arkadaşlar. Çok işinize yarar. Bu arada niye abi 3 ve 3'e göre puan kırıyorsun diye sorabilirsiniz. Ben çünkü 3 ve 3 oyuncusuyum. Bu oyunda 3 ve 3 strateji üzerine. O yüzden çok hesaplaşmaya bakan birisi değilim. Bu sebepten ötürü tamamen kişisel tercih. Ona göre yorum yaparsınız siz de. MT Swan var sırada.
Evet.
3 ve 3'ü çok çok düşük. Sadece kupa kasmış. 2020 hesabı. Yani 35'i yok. Takım solosu yok. 3 ve 3'ü yok.
Bu hesap ne lan böyle?
Master'ı yok. Mücadele zaferi var mı?
Ben bu hesaba nasıl puan vereceğim?
Mücadele mücadele zaferi yok. Yani hesap kötü değil ama hani çok geliştirmen lazım. Master'la başlayıp bir 3 3 oynamaya başlamanla başlamak lazım. Benim şu anki puanım 4 ama sen ilerleyen zamanlarda daha da geliştirip daha güzel bir profille istek attığın zaman puanım sana yükseleceğini düşünüyorum. Sen ne dedin abi?
Evet, senin dediğine katılıyorum ama bence daha düşük bir puan ya. Her şeyi düşük çünkü.
Bence 4 şu anlık okey gibi geldi bana.
Hani sadece bir kupası yüksek.
3.5-4 arası.
O yüzden ben bir 3,5 diyeceğim ya. 3,5.
3 3 yani hani bu kadar düşüğünü görmemiştim bu kupada.
Hani kupası falan güzel ama işte dediğim gibi 3'e 3 o kadar az kalmış ki yani.
Bu arkadaş Master 3'e kadar çıkmış. Bayağı iyi. 107 bin kupaya kadar çıkmış. Yani bu kadar sağlam yerlere çıkıp 3 ve 3'ünün biraz düşük kalması. Aslında 3 ve 3'ün iyi ama Master 3'e çıkıp 107 bin kupaya kasabilecek biriysen bence 3 ve 3'ün en az bir 45K olması gerekiyor. Ama yine de kötü değil. Ortalama bir 3 ve 3'tesin. 35'in var. Eski ligleri kasmamışsın. Buradan bir eksi 2 puanımı kırarım. Onun haricinde 3 ve 3'ten yarım puan kıracağım. Dediğim gibi aşamalı seni çok kurtarıyor çünkü Master 3'e kadar çıkmışsın. Buna kolay kolay çoğu kişi çıkamaz. Onun haricinde çok bir eksiğin yok. Sadece 3 ve 3'ünü yükseltmen gerekiyor. Onun haricinde zaten ekstra yapabileceğin bir şey kalmamış hesabında çok fazla. Ben sana 10 üzerinden 7.5 vereceğim yine.
Evet, bu arkadaşın hesabı diğer hesaplara göre bayağı iyi duruyor. O yüzden bir 7,5 hak ediyor.
Bence bir 7.5'luk. Polat Alemdar 9000 kupa Master yapmış. 140 bin kupası var. 32 bin 3 ve 3'ü var. Dediğim gibi 3 ve 3 yine az kalmış. 35'i yok. Takım solosu yok. 3 ve 3'ten yarım puan kıracağım. 3.5 puanı gidecek. Master yapması yine iyi olmuş. İstese daha üstlere de kasabilir böyle. Master 2 falan da yaparsa çok çok daha güzel olur. Ama benim şu anki puanım şu anki hesaba göre 10 üzerinden 6.5. Kupa hariç çok ilgi vermemişsin çünkü. 3 ve 3'ün biraz düşük kalmış.
Ben 7 diyeceğim ya. Fena değil aslında.
Ben 6.5 vereceğim. Çünkü benim için aşamalı bir tık kupadan daha ağır basıyor. O yüzden 6.5'luk. Sonra son iki arkadaşımız kalmış arkadaşlar zaten. ZN Burak var. 93 bin kupa 100 bin yapmış. Master yok. 3 ve 3'ü düşük. 35'i yok. Takım solosu yok. Onun haricinde bayağı eksiklerin var. Mücadele zaferini yapmışsın en azından. Yani 10 üzerinden 5'lik bir hesap değerinde.
Evet, aynen. Tam beşlik. Tam beşlik.
Ortalama bir hesap.
Yani ne kötü ne iyi. Aynen.
Yani Carlos 121 yapmış. Kupa zaten okey. Ama senin de 3'ü 3'ün düşük. Master olmaman kötü. O da düşük. 35'in yok. Eski ligleri de kasmamışsın. Ya bu da bence 10 üzerinden bir 5'lik hesap. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar şu an videoda konuk yani hesabınızı gördüyseniz ve puanınız 5 civarıysa büyük ihtimalle Master'ınız ve 3 ve 3'ünüz düşüktür. Size söylediklerim Master'ınızı ve 3 ve 3'ünüzü yükseltmeye çalışın.
Aynen.
En azından bir Master Ligi'ne çıkın. Şu an oyunda Pro Lig var bu arada. Ben yine Master'a göre puan veriyorum. Siz öyle düşünün. En azından bir Master olup 3 ve 3'ünüzü de 30, 35, 40K bandına çıkarın. Çünkü bu gerçekten çok önemli. Bence 30K üstünde az çok olmanız gerekiyor. Yani tamam ben çok fazla oynadım ama bana göre yine 5'lik bir hesap. Ama kendi hesabımla kıyasladığım zaman yani Pro 3-3. Kupam sadece bir tık daha az ama o da ona ilgi vermiyorum diye. Onun haricinde zaten şöyle bir hesabım var. Tüm karakterler 35, Ustalar Erçi, Mücadele Zaferi, Pro 3 ve 3 derken.
Bence bu hesap 2018 olmadığı için bir eksi 5 hak ediyor.
Yani bakın 3 ve 3'üm 71K olmasına rağmen sizden istediğim benim 35-40K civarı, öyle düşünün. Yani bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu videoyu tekrardan özleyip ilgi gösterirseniz ilerleyen zamanlarda tekrardan tekrardan çekmeyi düşünüyorum. Şu an tekrardan uzun zaman sonra yine bir çekmek istedim. Siz de kendi hesaplarınızı ben yorumladıktan sonra daha da güzel hale getirebilirsiniz. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir ve hatalarınızı anlamışsınızdır. Neleri düzeltmeniz gerektiğini en azından düşünmüşsünüzdür. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.